Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu üç oyunun arasından birisini seçip onu oynayacağız. Steal a Brainrot mu seçsem olabilir. Grow a Garden seçmem ama belki Minecraft'ı da seçebilirim. Yani daha önce size Steal a Brainrot gösterdim. O yüzden ben Blocks.io'ya gireceğim. Aslında galiba ben size Minecraft'ı gösterdim. Ama Steal a Brainrot göstermedim diye biliyorum. Ama neyse, sıkıntı yok. Hemen girelim. Uzun video atmıyordum uzun zamandır. Şimdi biraz uzun video atayım dedim. Açılmasına az kaldı. Hemen açılırsa oynayacağız hızlıca. Size sadece yaptığım şeyleri göstermek istiyorum. O yüzden video çekmek istedim. Şöyle hemen ışınlanalım. Böyle bir şey yaptım. Ama buraya Elitra falan var bende. Elmas yapmış mıyım? Tam büyülü elmaslar yapmışım. Buraya başkaları gelmesin diye kapatıyorum. Öyle yapınca başkaları gelemiyor. Bunu koyunca benim özel seçtiğim kişiler sadece bu alanı kırıp bir şey koyabiliyor. O yüzden onlar da giremezsin diye yaptım. Yorumlarda isteyen olursa onu eklerim. Ama yorumlarda biraz konuşmamız gerek. Yani tam olarak arkadaşlık için ne yapmamız gerek çok hatırlamıyorum. Bu ne? O neydi? Envanterime mi geldi? Hemen gidip bakalım. Çıkamadım ya. Çıkalım. Buradan çıktık. Envanterime geldi mi? Eşya mı ne? Bu ne? O ne lan?
Marketini de göstereyim. Market de yaptım. Küçük bir market yaptım. Böyle eşyalar falan var. Hepsini tek tek göstermeme gerek yok. Yani mesela madenler falan var. Şurada madenler var. Şurada. Nerede lan madenler? Heh, orada maden blokları var. Hava fişek falan. Buralara bir şey koymuş muyum? Buraların çoğuna bir şey koymadım. Tekne koymuşum. Bu kadar da ev daha yapmadık. Arkadaşım vardı oyundan ama artık oyunu bırakmış. Bana haber vermeden bırakmış. Videomuz bu kadar olsun ya da bu kadar <laughs> olmasın. Şimdi de Steal a Brainrot'a geçelim. Böyle yerleri gösterdiğim için artık geçebiliriz Steal a Brainrot'a. Ve son olarak buraya bakacağım. Burada bir şey yok. Bildiğiniz böyle arkadaşım market yapmış. O zaman biz Steal a Brain... Evet, Steal a Brainrot yükleniyor arkadaşlar. Şimdi yani Brainrot'larımı falan göstereceğim. Orijinal oyuna çok benzemiyor. Bütün Brainrot'ları falan da alamadım. Biraz zor oluyor. Bayağı zor oluyor. Yani Brainrot'larımın hepsini almadım. Bazıları yan hesabımda. Neredeyse hepsini yan hesabıma koydum. Şu an oyuncuların olduğu sunucuya girdim. O yüzden şuradan hemen tekrar özel sunucumu alacağım. Tamam. Şimdi giriyoruz. Karakterlerim bu kadar mı diyeceksiniz ama bu kadar değil. Dursun da giderken yanımda götüreyim. Burada daha iyileri var. Böyle. Bunu aşağıya koyalım. En iyilerini de üst kata koydum.
Bu bayağı çok veriyor. Oyunda en iyilerden bir tanesi bu. Oyunda çok iyi para vermiyor bütün brain rotlar. Yani normal oyundaki parayla aynı parayı vermiyorlar. O yüzden biraz kötüler. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Tamam, böyle mağaza var arkadaşlar. Çekiç var. Dondurma var. Hız var. Sonra yavaşlatma var. Bir de şey var. Kara deliği hala çıkartamadım. Buradan güzel bir şey yürürse inşallah göstereceğim. 15 dakika sonra etkinlik başlayacakmış. Burada da bir tane fuse'umuz var. Buradan La Spooky Grande çıkma oranı çok düşük arkadaşlar. Kaç milyon verdiğini bile bilmiyorum. Ama bu oyundaki karakterlere göre çok daha fazla veriyor. Çok iyi karakter o yüzden. Sizin için şöyle 1 milyonluklardan bir tane yapalım. Hatta şunu koyalım. Şeyi koyardım da Garamayet Madungdung'u koyacaktım da Rebirth için lazım. Şöyle göstereyim. La Spooky Grande var. Çıkma oranı çok düşük. Gördüğünüz gibi. Bakacağım başka ne koyabilirim diye. 1 milyonluk koyalım bir tane. Hızlıca ben koyup geleyim. Evet arkadaşlar, koydum. Yani bunların çıkma oranı aşırı düşük bir oran. Gördüğünüz gibi 1.86 yapsam mı bilmiyorum yani. Burada secret bulmak normal oyunda secret bulmaktan daha zor. Şu iki ihtimalle çıkan en nadir galiba. Bir de bu Cadılar Bayramı efekti buraya gelince yeni indeks de geldi. Korkunç diye. Şöyle en güçlü olan. Tabi indekse girebileceksek. Şöyle bakalım. Mitikler kötü. İlahilere geldik. Secret'lar var burada. Daha önce bunları almışım, böyle görebiliyoruz. Buradan Los Amigos alabilmişiz sadece. Bu da en iyilerinden bir tanesi korkuncun.
Ama muhtemelen bizim hiç göremediğimiz bir sürü şey var. Hadi bastım ben. Burada sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar şu an daha 5 dakika geçti sadece. O yüzden ben birilerini dolandırmak istiyorum. Görüyorsunuz biraz Türk var. Bazıları da İngiliz. Şuradan hemen çalmayı hayır yapıyorum. Sonra açacağım çünkü. Arkadaşlıktan yerim var mı? Tam bir tane yerim var. Reklam geldi. Tamam, arkadaşlıktan bir yerim var. Onların arkadaş kodunu soracağım şimdi. Lan yazamadım. Ark kodunuz ne yazdım? Cevap veren olacak mı? Arkadaş kodunuz ne? Arkadaş kodunuz ne? Yazamadım. Arkadaş kodunu ne yazdım? Ama sıkıntı yok, anlarlar inşallah. Gelmiyor ya kimse. Neyse ben bulup geleyim. Evet arkadaşlar, birini buldum. Ve 20 dakika kalmış. Bayağı iyi. Görüyorsunuz hırsızlıklar mevcut değil. Yani benden çalamaz. Base'imde şimdiki şeyler olduğunu görecek. O yüzden takas yapmak isteyecek. Ben de tamam diyeceğim. Ondan almaya çalışacağım. Ondan alınca da şey yapacağım. O benden alamayacak işte. Base'imi kilitleyeceğim. Ama gelmiyor galiba. Bakalım tekrar. Oyundan çıktı. Tekrar arkadaş bulalım. Arkadaşlar isteyen benim oyundan nasıl ekleneceğini biliyorsa buradan ekleyebilir. Tekrar birisini buldum. İnşallah gelir. Geldi mi? Tamam, geldi galiba. Evet geldi. Neyleri var? Uf of, fena şeyleri var aga. Ben bunları çalarım. Nerede adam? Ha, adam burada. SA diyelim bakalım Türk mü? Selamun aleyküm.
Göksu etkinliği başladı. Yarım saattir buradayım. Kapatalım. Zaten çalamıyor ama çalabiliyormuş gibi gösterelim. Tamam. Bunun base açılınca ben başlatırım. Az kaldı base'in açılmasına. Birazdan açılacak. Zombi tralala'yı mı alsam? Evet, zombi tralala en iyisi. 1 milyonluk pet çok iyi burada. Ya niye kapattın? Trade yapacaktık biz. Hani trade yapacaktık? Trade yapalım. Ben bana trade yapalım mı dedim. O okey dedi. Kabul etmiyor. Videoda 13 dakikalık video yaptım. İlk defa, normalde bu kadar uzun olmuyor. Ne dediği hiç anlamıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ama sadece trade diyeceğim. Trade takas demek. Küçük birisi izliyorsa anlayamayabilir. Gitsin baksın, zaten şu an çalamıyor. Hayır dur, şimdi çalmayacaksın ama. Şimdi çalmayacaksın. Gel sana Los Amigos vereceğim diyeceğim. Free. Los Amigos free dedim. Bedava Los Amigos vereceğim dedim galiba ama İngilizcem yok arkadaşlar. Oho, bu reklam izliyor ya. Bu gitsin sunucudan, ben başka birisini bulacağım. Son 13 saniye kalmış. 13 dakika. Arkadaşlar hala hiçbir şey bulamadım. Tek bulabildiğim bu. Bu da çok değersiz. Ve son 5 dakika kaldı. İnşallah Ola Spooky Grande gelir. 1 milyonluk petler koydum. Yani gelmezse çok kötü olur. Şu an kimse kodu söylemiyor. Ne yazdım? Hiç yani bakmıyorlar. Şu ana kadar kimseyi bulamadım. Şu an benim kaç kat var? 5.5. Özel sunucuda olduğum için daha az geldi. Normalde daha fazla geliyor. Hatta şöyle kanıtlayabilirim. Genel sunucuya gidiyorum.
Tamam, gidelim. Açılırsa. Bakın 11 kat var normalde. Özel sunucuda öyle azalıyor. Bu ne lan? Epicmiş. Ben de o neyi dedim. Oğlum adamlar çok fakir galiba, baksana. Balerina Cappuccino çalıyorlar. Oha! Spooky Lucky Block var adamda. Çok iyi lan o. Adam onu açar açmaz onu ondan çalmam lazım. Ben arkadaş kodumu söylesem ananı. Çık şuradan, çık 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 lan. Lan gir. Çalacaklar şimdi karşıma. Kaç. Hayır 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 hayır. İnşallah üst kata girmediler. Yani buraya bile girmiş olabilirler. Çünkü yani fakirler biraz. Ya bak üst kata girmişler. Bir tane kişi girmiş, iyi. Tamam, ben bununla uğraşıyorum. Adam sürekli çalmaya çalışıyor ya. Neyse sen burada kal o zaman. Zaten çalamaz. Daha 75 saniyemiz var. Aha hazır. Ne çıktı? Ya. Sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Ama şimdi 220 saniye beklemek istiyorsa beklesin. O aşağıdakileri alsa tamam bir şey olmaz diyeceğim de. En yukarıdakileri de alamaz yani. Ona izin vermem. Adama söyle sürekli vuralım da sıkılsın. Adamın Lucky Block'ları var bir sürü. Oyunda Lucky Block çalınmıyor. O yüzden alamıyorum ben de. Lavarka Saturnita mı? Lan Lavarka Saturnita. O Lavaka benim. Yan hesapta şeye ihtiyacım var. Rebirth'e ihtiyacım var. Çekilin lan önümden. O çok fena kasıyor. Herkes almaya çalışıyor. Tamam, şu an çalmıyor. Şu an çalmıyor adam galiba.
Oho, ben bunun için uğraşacağım ya. Bende daha iyileri var. Adam gitmiş mi diye bakacağım. Büyük ihtimalle yine gitmedi. Saklanıyor sadece. Ona gitmiş mi lan? Alt katta mı saklanıyor? Ana cidden gitmiş. Artık özel sunucumuza itebiliriz arkadaşlar. Hala lava kalmaya çalışıyorlar. Buradan Spooky Lucky Block gelse var ya çok fena olur. Adamlar orada lava kaya almaya çalışıyor. Ben buradan alırım direkt Spooky'yi. Çok iyi olur. Ama gitme zamanı geldi. En uzun videom bu oldu. O zaman ben de abartmayayım. Yarım saatlik video olacak yoksa.